Evde bozuk bir eşya olmasına tahammül edemezdi.
Tahammül edemem. Atın diyorum hemen.
Hemen tamir ederdi ya da atardı o da yani.
NAS'ımız bozuldu bizim geçen sene. Bütün dosyalar gitti. Şimdi NAS'ı götürdüm servise. Bak <laughs> bu çok zor benim için zaten. Bakacağız dedi. Ya dedim ne kadar bakacaksınız?
Bakarız.
<laughs> Yani bir hafta da olabilir, bir ay da olabilir de. Oğlum bir ay diyor herif ya. Yani böyle bir şey olabilir mi abi? Yani 24 saat içinde çözülmeyen bir <laughs> sorun nasıl olabilir ya?
Korkunç. Gerçekten yanlış yerde yaşıyorsun. Ama yani çok seninle yakın hissediyorum bir yandan. Ama önümdeki gerçeği de görüp kabul etmek zorunda kalıyorum. Ya mesela bir servise götürdüğün zaman o servisteki bu iş olmaz tavrı var ya.
Evet ya.
Direkt onunla karşılar seni.
Niye geldin? Hep öyle bir tavır. Niye geldin sen?
Ya boş ver ya. Çık dışarı çık. Ya kapıdan daha girmeden siktir git noktasındalar yani.
Özellikle Apple servislerine girdiğinde daha da şey oluyorsun. Böyle bir utanç içinde orada bekleyen birkaç insan oluyor. Sende de mi öyleydi?
Orada bir utanç sırası vardı.
Bir kağıt var.
Line of shame. Oradan böyle dışarı uzanıyor.
Adam böyle çağırıyor. Volkan Öge <laughs> problemi ne?
Volkan Öge. MacBook Pro. Pil problemi. Şarj olmuyormuş. Gel bakalım.
Ve hep sonra şu oluyor. Yalnız.
Ben bunu çıkartırken çipi oynayabilir, ana sikilebilir bilgisayar, onu söyleyeyim.
Yalnız.
Abi o zaman yapmayalım ya. Tamam yapmayalım bence de falan.
<laughs> Bence Apple servisleri bunun için kurmuş.
Hemen de yatıyor ona yani.
Yani ikna edin. <laughs> Yalnız.
<laughs> Ve hiç yaptırmayın.
Ekranım kırıldı diyorsun mesela.
<laughs> Yani.
Yeni ekran 18.000 lira.
Ben sana bir söyleyeyim mi? Yepyenileri var bak şurada. Buna parayı vereceğim ya.
O sonra şu hareket var. Bunu versem
<laughs> Ne yapacaksın ki yani?
<laughs> bunu kaça sayıyorsunuz?
Bu arada hayattaki en varlıklı tutumlarımdan biri de belli bir miktarın altındaki bazı şeyleri bozulduğu zaman çöpe atmam olabilir. Kendi açımdan söylüyorum.
Ben de kesinlikle.
Mesela bazı arkadaşlarım vardır. Garantisi falan varsa peşine düşer. Adeta böyle bir kan kokusu almış kurt gibi bırakmaz o insanları yani.
Yakarım o garanti.
Onu değiştirtene şeyine kadar falan. Ben mesela uğraşamıyorum. Hemen böyle dört bir tarafından toplayıp onu <laughs> kapının önüne koyarım yani.
Biz Nazım'la daha ilginç bir şey yapıyoruz. Açar bakarız diye programımız var. Reklamını yapayım. Açıp bakıyoruz. Kendimiz çözmeye çalışıyoruz. Genelde çözemiyoruz.
Aa, ve video içerik çıkıyor.
Aslında içerik <laughs> yapıyoruz. Evet.
Çok iyi.
Çok iyi değil mi?
Çok iyi. Bu arada çocukken ben her şeyin içini açıyordum.
Ben de. Kapatamıyordum ama.
Evet, bir kere video şeyini kapatamadım. Şeyi çıkardım. O Betamax şeyin üzerindeki böyle kasayı çıkardım.
BAS. Ha. O abi o çok zor.
Merak ettim o kaset oturunca ne oluyor diye. O kafayı açıyor ya böyle.
Dönüyor.
Delirmiştim yani. Çok güzeldi onu görmek ama daha kapatamadım ve birazcık
Senin elin tamire yatkın mıdır?
yatkındır. Yani bir mantığım vardır. Yani bir şeyler yapabilirim.
Çünkü mühendissin. İyi kötü.
Belki de yani bir ha bu oradan giriyormuş, buraya çıkıyormuş falan. Ha, bu yüzden bu var falan diye düşünerek bir şey bulurum ama çoğunlukla uğraşmıyorum.
Zaman da para çünkü.
Şeye hiç yatkın değilim. Daha elektroniğe gittikçe daha yatkınım da tesisat mesela.
Tesisat. Çok severim.
Fuck off.
Ha.
Yani hiçbir şekilde içinden su geçen.
Ve çözerim.
Harbi mi diyorsun?
Çözerim abi.
Tesisattan korkarım baba. Her tarafı böyle bir anda su alabilir yani. Çok tehlikeli.
Geçen gün oldu hatta anlatayım. Ofiste koku var diyor zaman. Z kuşağı ya benim ekip.
Koku var, koku var. Artık koku dayanılmaz seviyeye geldi hakikaten. Ofise giriyorsun, affedersin, bok kokuyor.
Bok kokuyor. Tabii.
Bunlar şey, koku var, koku var. Birisini çağıralım oğlum. Birisini çağırmak ne demek dedim ya. Abi gittim.
Şey değil mi? Gelsene falan. Koku var mı burada? Var. <laughs> Bu kadar. Hani birini çağıralım.
Lavaboyu söktüm. Tabii ki arkadaşlar yemek dökmüşler. O yemekler haftalarca, <laughs> aylarca orada durmuş.
Ha. Oo.
O yemekler aslında birer boka <laughs> dönüşmüş. Ve ben bunu açınca zaten Z kuşağı iptal oldu.
Bekleyerek sindirme dediğimiz.
Yani benim onu açabiliyor olmam, benim onu sökmem, <laughs> o cesareti göstermem zaten yetti onlara. Dedim ki arkadaşlar sizin sülalenizi <laughs> çünkü ben yazdım oraya, buraya yemek dökmeyin diye.
<laughs>
Tabii herifler yemekleri döküyorlar. Bak heriflerdeki çok ilginç bir kuşak bu ya. Yani yemeği oraya döküyor ya herif. Kayboluyor yemek. Aynen. Bitti o sorun herif için. <laughs>
Göz görmüyorsa gönül de görmüyor gibi bir şey oluyor yani.
Bütün o boruları açtım.
Abi doğru.
İçi tabii şey birikmiş.
Oo.
Onları ellerimle temizledim. Sonra o çıkardığım şeyleri onlara koklattım.
Oha çok iyiymiş.
<laughs> Bir iki tanesi bayılıyordu.
Sonra onlara yedirdim.
<laughs> Bayılıyordu bir tanesi.
<laughs>
Bayağı şey, <laughs> ben kötü oluyorum falan dedi. Sonra kapattık.
Çok iyi bir yöntem bu arada.
Aslanlar gibi çözdük abi.
Yani bir çöp öğütücüsü de alınabilirdi hocam.
Onu da düşündüm.
Lazer kazımı alacağınıza kadar bir çöp öğütücüsü olabilirdi.
Onu da düşündüm fakat sonra vazgeçtim. Çünkü çöp öğütücüsüne eminim bunlar metal kaşık atar.
Oha artık o da primat level bir şey yani.
<laughs> Ama abi Z kuşağıyla çalışıyorum.
<laughs> Şimdi Z kuşağından bekliyoruz güzel bir geri dönüş İlker hocamız için.
Ve şey daha fazla sorun yaratacağını düşündüm. Ama tabii bu da gündemimizdeydi. Bir de şöyle bir şey yaratabilirdim. Bu rahatlık getirecek heriflere. Biliyorum ben malımı. Yani o öğütücü mü var? Şimdi düşünsene öğütücü yokken yemeği oraya döken adam.
<laughs> Öğütücü varken neler yapmaz.
<laughs> Öğütücü yokken neler döker abi?
Arkadaşlar kolumuzu kesip içine atalım. Deneyelim bakalım ne oluyor.
Kitapları getirin falan.
<laughs> Tam korku film sahnesi ya böyle oraya koyacaksın kamerayı.